22. bölgeye yakın bir noktada teslimat noktası. Şurası 17. bölge. Şurası 18. bölge. Öyle cadde üzeri. Bankadan geliyorsunuz önce buraya teslimat noktasına. Sonra buradan birkaç imza atıyorsunuz. Şurası 24. bölge. Aşağıda Şamlara giden yol. Bundan sonra evinize gidiyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Herhangi bir eksik var mı? Ondan sonra geliyorsunuz buradan anahtar teslimatınızı yapıyorsunuz. Bugün anahtar teslimatının ikinci günü. Yine A1'e 1 blok bugün bitecek inşallah. Şöyle şurası 19. Şurası Büyükada zaten. Direkt Büyükada'nın önünde kalıyor yani. Buradan soldan aşağı indiğiniz zaman da 18. bölge, aşağı indiğiniz zaman da Küçükada'ya iniyor zaten. Şöyle Büyükada şurada kalıyor. Bizler de buradayız. Yine dairesini alınmaya, bakmaya giden müşterilerimize yardımcı oluruz yani. Beraber gider, beraber de bakarız. Eksikleri beraber yazarız.